elli beş yıldır terzilik mesleğini sürdüren Ünal Tosun kırk dört yıldır aynı sokakta Aydın halkına hizmet veriyor. Peki Ünal Tosun kim? Terzilik mesleğine nasıl başladı? İşte hikayesi.
kırk dört seneden beri bu sokağın içerisinde bin dokuz yüz yetmiş Ekim ayında girdim mesleğe. yetmiş yılından beri yapıyorum terziliği. Bu mesleğe tercih, tercih hakkımız yoktu bizim. Ee, bir sene okudum. Ee, dört dersten bana <laughs> direkt bıraktılar. Onun için e, köyde bir sene çiftçilik yaptım. Hayatı öğren diye babam çiftçilik yaptırdı. Ve maddi imkansızlıktan e, bir sene sonunda ben e, çalışmayacağım, çiftçilik yapmayacağım dedim. Ve bin dokuz yüz yetmiş Ekim ayında mesleğe girdim. Geri dönüp baktığım zaman şu günün şartlarında çok zor. Yani kendi başına iş yapmak gençler için çok zor. Yani o günler geldi geçti. Ee, ama şimdi e, şu anda benim emekli olmamış olsam şu mekanda çalıştıramam yani.
bin dokuz yüz yetmiş yılından beri cebinde terzi yüzüğü ile dolaşan Ünal Tosun, yüzüğünün parmağından ancak ölünce çıkacağını söyledi.
Bana terzilik çok kapsamlı bir şey yani. Şimdi her makine olan terzi değil. Ben sanatkarım yani. Şimdi e, biz alaylı olarak yetiştik. Okullu değilim ben. E, çıraklıktan geldim. Kitap üzerindeki gibi olmuyor her şey. Uygulamaya geldiğin zaman yani bizim mesleğe şimdi herkes mesela kasap e, terzi dükkanı açıyor. Konfeksiyon açıyor. on tane on beş tane sermayesi var, yapabiliyor. Ama bizim iş ayrı bir olay. Bak e, cebimde yüzük var benim. Tam bin dokuz yüz yetmişte aldım. Ben de hala şimdi cebimde. Ölünce çıkacak bak. Benim sermayem bu. Şunun yenisi dahi yok şu anda. Yenisi, eskisi de yok, yenisi de yok. Yok. El emeği bitti. Yani iğne bulamıyorsun. Çizgi taşı bulamıyorsun. Yani böyle bir şeylere kaldık artık.
İşine ticari olarak bakmayan Terzi Ünal Tosun işini severek yapıyor.
Şimdi bizim mesleğimiz pirli meslek. E, pirli, pir demek yani usta, ustası olan İdris Aleyhisselam bizim pir, mesleğimizin e, piri. E şimdi bizim meslek ölmez. Şu anda daha değerli. Ben istiyorum ki yani altmış sekiz değil de on sekiz olsun.
Çünkü mesleğimi seviyorum yani sanat olarak yok olma konumuna geldi. Yani bizim meslekten bizler son ama sanatkar ölmez yani. Şimdi ne olacak? Üç gün makine kullanıyor, ben terziyim diyor. Yani şimdi e, teknolojik ilerledi, çok güzel bir şey. Yani öyle şeyler geliyor. Ben yıllarca terzilik yaptım. Benden daha düzgün, makineleşmiş, öyle bir güzel işler çıkarıyorlar, kaliteli. Ama şu anki mesela ben pantolon diktiğim zaman maliyet olarak iki bin beş yüz civarında mal oluyor. O benim diktiğim iki bin beş yüz lira pantolon beş bin lira alamazsın yani. beş bin lira alamazsın. Kumaş kalitesi bile olmuyor yani. Sanat ağırlıklı olduğu için, bedenine göre olduğu için bir de ölçü alıyorsun, metotlu çalışıyorsun. Yani böyle bir şey, sanat böyle bir şey.
Her meslekte olduğu gibi terzilikte de çırak bulmak çok zor.
Vallahi yeni yetişecek olanları pek zannetmiyorum yani. Böyle konfeksiyonlarda gelip de makineciden gelip yetişenler, kabiliyet meselesi. Aydın'da mesela Milas yöresinde, Çine yöresinde terzilik yapanlar var. Şu anda mesela bizim meslekte eskilerden İngiliz kilodu diken terzi bulamaz. Ben e, ustam öğretmedi bana, gösteremedi, ömrü yetmedi. Ama ben dikmedim. Gelip soruyorlar İngiliz kilodu diker misin diye. İngiliz kilodu bu çok ayrıcalıklı bir şey. Sanat ya. Şimdi yeni yetişenin olacağını sanmıyorum yani. Artık tüketici toplum olduk yani.
Terzilikte tamir etmek yeniden yapmaktan daha zor.
Şimdi şey var. Görmeden alma internetten bazı markalar var. Getiriyor geliyor. Ondan sonra e, iki yüz liraya almış. Bana getiriyor. üç yüz lira tamiratı çıkıyor. Yani sök yeniden dik diyor bana yani. Olması mümkün değil. Olmaz diyorum. Yap ver amca diyor. Tamirat yeniden daha zor. Hazırın pantolon paçaları dönük çıkıyor. Ben onu müşteri söylemeden düzeltmeye çalışıyorum ben. Ben paçasını kıvırıyorum ben, parasını alayım. Ben kabullenemiyorum. Onu o paçayı düzelteceğim ben yani. O eğri paçayı düzelteceğim. Böyle bir olay yani. E, sanatkar olan birisi bunlara düşünmek zorunda.